12-18 Şubat Boğa burcu. Sevgili Boğa burçları, bu videoda kalabilirsiniz. Bakalım 12 Şubat ile 18 Şubat arasında Boğa burçlarını neler bekliyor? Bu videonun tamamını izleyen arkadaşlarıma niyet ediyorum. Kolektiften yararlanmak için videonun tamamını izleyebilirsiniz. Onun dışında bir isteğim yok sizden. Sevgili boğalar, 7 tane çekeceğim bu arada. Her zamanki gibi. Tek sayılarda bırakmayı seviyorum bu arada. Hep tek sayı çekerim. 7, 9, 11, 13. Özel bakımlarda hep 13 çekerim mesela. Bir tane konuşturma kartı. Bir tane de his kartı. Huu. His kartına bakar mısınız? Makas. Neyi kestirip atıyorsunuz bu hafta? Dur bakalım. Heyecanlı. Sevgili boğa burçları. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Haftaya o kadar ketum giriyorsunuz ki böyle. Yani bu hafta siz kapalı bir kutu gibisiniz. Bu hafta insanlar sizi açmak için o kadar uğraşacaklar ki. Kafanızdan ne geçiyor, aklınızdan ne geçiyor? Hiç kimseyle hiçbir şey paylaşmak istemeyeceksiniz. Yani birazcık sanki sus pus olacağınız bir haftadasınız sevgili boğalar. Yani ben şunu algıladım. Ne kimseyle derdinizi paylaşmak istiyorsunuz bu hafta, ne de kimsenin derdini dinlemek istiyorsunuz. Çünkü sanırım bu geçen hafta hani açılımla ilgili geçen hafta da demiştim ya, insanlara konuşuyorsunuz konuşuyorsunuz ama sizi dinlemiyorlar. Yine bildiklerini yapıyorlar. Bu hafta sanırım onun yansımalarından da bu hafta susmayı tercih ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ne ben senin derdinle ilgileneyim ne de sen benim derdimle ilgilen. Herkes başının çaresine baksın. Bu hafta birazcık daha o moddasınız. Bir de şunu da görüyorum. Maddi olarak sırtınızda sanki böyle bir yükler var. Yani beklediğiniz maddi bir haber var sevgili boğa burçları. Bu iş haberi olabilir, bir yerden bir alacağınız olabilir. Birinden beklediğiniz bir maddi haber var. Ben o haberin bu hafta geleceğini, bak tılsım ası gelmiş. Hafta başlarına doğru bu haberin gelme olasılığını çok yüksek görüyorum maddi olarak. Eğer beklediğiniz bir haber var ise. Hafta ortalarına doğru böyle birazcık daha bu ketum enerjiden, bu hani kimseyle uğraşmak istemiyorum enerjisinden kurtulacağınız bir döneme giriyorsunuz hafta ortasında. Onu söyleyeyim. Hava gruplarından beklediğiniz bir haber varsa hafta sonuna doğru gelme olasılığı yüksek. Hava grubu İkizler, Kova, Terazi'den haber bekleyen boğa burçları var ise bu haberin gelme olasılığı çok yüksek. Onu söyleyeyim. Kılıç Kraliçesi gelmiş çünkü. Bir de şu beklediğiniz adım var ya, sizi birazcık muğlakta bırakabilir. Yani sizin beklediğiniz kadar net ve keskin bir adım olmayabilir. Hani derler ya, adım gelecek ama seni tatmin eder mi bilmiyorum gibisinden. Hani ama eğer uzun süredir beklemedeyseniz, hani böyle hiçbir iletişiminiz yoksa bu hafta o iletişim gelecek.
Ve şöyle söyleyeyim, hafta sonuna doğru bu kişiyle bir buluşma, görüşme, yani bu beklediğiniz hava grubuyla, iletişime geçtiğiniz hava grubuyla bir buluşma, görüşme durumunuz da olabilir. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Hafta sonuna doğru kendinizi daha tamamlanmış, daha böyle birazcık daha içsel huzura erişmiş gibi hissedeceğinizi görüyorum. Yani hafta başındaki bu stilinizden, serbest serseri stilinizden birazcık daha kurtulacaksınız. Bu asi tavrınızdan birazcık daha kurtulacakmışsınız gibi geliyor bana boğa burçları. Evet, his kartınız makas gelmiş. Bu ikilemler arasında kalmaktan, hani deyim yerindeyse nefret etmek. Yani beni ikileme düşürme, beni muğlakta bırakma. Bana ya net ol, yani bana ya gel ya da git. Ama beni arada bırakma diyorsunuz. Ve bu hafta da böyle sizi arada bırakan konulara, mevzulara ve insanlara karşı net bir tavır sergiliyorsunuz arkadaşlar. Onu söylüyorum. Ve çünkü bu ikilemde kalmalar sizi çıkmaza götürüyor. Yani kendi içinizde düşünüyorsunuz. Öyle miydi, böyle miydi? Acaba bunu derken bunu mu demek istedi? Hani bu şekilde çok fazla düşündüğünüz için artık kendiniz fark etmişsiniz bu arada. Yani hani bazen insan çok düşünür ve bunun farkında olmaz ya, siz bunu fark etmişsiniz artık. Yani benim hayatımdaki sorun, benim hayatımdaki insanların beni hep arada derede bırakması, beni hep muğlakta bırakması diyorsunuz. Ve bu yüzden bu hafta bunları daha çok kestirip atmaya meyillisiniz sevgili boğa burçları. Şimdi bakalım aklınızdaki kişi karşınızda olsaymış size ne dermiş? En kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim. Beni bekle demiş. Şurada dedim ya, hava burçlarından eğer adım bekliyorsanız, tabii kolektif olduğu için hani hava grubu olmak zorunda değil. Yani atıyorum belki de yükselen burcu hava ya da haritasının yoğunluğu hava grubu. Öyle de algılayabilirsiniz. Kendinize göre yorumlayın. Ama bu hafta bir adım görünüyor ki burada da demiş ki en kısa sürede beklediğin gibi bir adımla sana geleceğim, beni bekle demiş. Sevgili boğa burçları, aldık, kabul ettik. Şifa olsun. Hoşça kalın.